Aradığına inanamıyorum. Jenna'dan numaramı sana vermesini istediğimde ileri gittiğimi düşünmüştüm.
Ne istediğini bilen kadınları severim.
Hmm, teşekkür ederim.
Hmm.
Peki siz ne istiyorsunuz Bay Uzun Boylu?
O kadar da uzun boylu değilim.
<laughs>
Hmm. Dikkatimi dağıtmalıyım.
İstediğin zaman beni arayabilirsin.
Aslında aa, mesele şu ki bayan çok seksi gazeteci, aklımı gerçekten kurcalayan bir problem için yardıma ihtiyacım var.
Bana bahsetsene.
Asla sahip olamayacağım birine aşığım.
Biliyordum. Ah, hep böylelerini seçerim. Neden sahip olamıyorsun? Sanırım başka bir adamla birlikte. Hı?
Evet ama sorun o değil. Sorun ona aşık olmamın beni deli etmesi.